Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Halka tatlı nasıl yapılır onu anlatacağım ve ne yaptık? Hemen böyle bir tane tatlıcıya geldik. Hemen girelim, tüm püf noktaları alacağız. Daha sonra eve gideceğiz, aynısını yapmaya çalışacağız. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, benim yanımda şu an kim var? Diyarbakır'ın en genç tatlıcısı Diyar var. Diyar'cığım nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Şöyle göstereyim, tatlıları da dizmiş, böyle çıtır çıtır yapıyorlar. Şöyle şiresine batırıp daha sonra böyle afiyetle tüketiyorsun. Diyar'cığım bugün tatlı yapmanı, halka tatlı yapmanı tüm püf noktada anlatacağım bana.
Evet, öğretirim sana.
Hepsini alacağız ama, tamam mı?
Evet.
<laughs> Süpersin, muhteşem. O zaman hemen yapılışına başlayalım. Diğer bu kullandığın un ne? Ne unu?
Bu normal sarı un, mısır unu diye geçiyor.
Ne unu olarak geçiyor? Sarı un, mısır unu ya da irmik unu olarak geçiyor değil mi?
Evet.
İrmik unuyla yapabilirler değil mi?
Evet, irmik.
Süper. Kaç su bardağı ekleyeceğim?
3 su bardağı ekleyeceğim.
Tamam.
1,
Bir karıştırma kabına 3 su bardağı irmik unu ekliyoruz. İnternette satılıyor irmik unu arkadaşlar.
2,
Piyasada belki bulamayabilirsiniz. Bu ikincisi.
3.
Bu da 3 su bardağı oldu.
Evet.
Şimdi sen suyunu göz kararı koyuyorsun ama senden ricam suyu azar azar ekleyerek kaç su bardağı eklediğimizi bir test edelim.
Tamam.
Şimdi ne yapıyorsun diye?
Kabartma tozu atacağım.
Ne kadar ekliyorsun?
Yarım çay kaşığı kadar, daha az.
Tamam. Yarım çay kaşığından bile daha az kabartma tozu ekledin.
Evet.
Şimdi de neye giriyor? Su mu girecek?
Evet, suya girecek.
Başka da bir şey yok. 3 malzeme.
Hayır. Evet.
Su, irmik unu ve kabartma tozu.
Evet. Evet.
Ama suyumuz nasıl olacak?
Sıcak.
Kaynamış su istiyoruz.
Evet, kaynamış su.
Tamam, süper. Şimdi kaynamış suyu bir 5 dakika bekletiyoruz dedin sen.
Evet, doğrudur.
Tamam. Önce bir su bardağı içine ekliyorsun herhalde değil mi?
Evet, bir su bardağı ekliyorum.
Tamam. Bir su bardağı girdi. Önden bir kontrol mü edeceğim? Daha ekleyecek misin?
Biraz da ekleyeceğim, bir yarım daha az.
Biraz daha. Ha, 1,5 su bardağı.
Evet.
Bir yarım su bardağı ekledin. Bunun bir püf noktası varmış. Püf noktası ne?
Böyle ezmeyeceksin, kaldır indir.
Kaldır indir. Bu kadar.
Evet, evet.
Bunu yoğurursak ne olur?
Öyle olursan kıvamı tutmaz.
Kıvamı tutmaz herhalde. Evet, bir yarım su bardağı daha geldi. Yetmedi. Şu ana kadar 2 su bardağı eklemiş oldun. Evet, şimdi bir yarım daha geldi. Yetmedi dedin. Toplamda 2,5 su bardağı oldu. Devam ediyorsun. Alttan üstten şöyle kaldıra kaldıra bunları kıvama getirmeye devam.
Şimdi sıkıyorsun.
Şimdi de sıkma işlemi. Sona doğru artık biraz biraz sıkmaya başladın.
Evet.
Evet, en son kıvama getirdin Diyar.
Biraz. Evet, en son kıvama geldi.
Muhteşem. O zaman ne söylüyoruz? 2,5 su bardağı su, 3 su bardağı irmik unu, yarım çay kaşığı kadar da kabartma tozu.
Şu su bardağı irmik unu, kabartma tozu.
Muhteşem. Tarifi bulduk o zaman senden. Başka da hiçbir şey girmiyor. Bunu bekletiyor muyuz peki?
15-20 dakika.
15-20 dakika nerede bekletiyoruz? Dolapta değil değil mi? Dışarıda sıcak kalması gerekiyor.
Hayır, açık ha. Evet.
Ondan sonra da artık pişirebiliriz. Evet, diğer sıkma pompasını dolduracağız şimdi değil mi? Uç kısmını görebilir miyiz?
Evet.
Böyle silersen uç kısmını. Şu an tam net gözükmüyor. Yıldız şekli olacak arkadaşlar, görüyor musunuz? Biz de bundan temizleyeceğiz. Hatta ben getirdim, onu da göstereceğim. Şimdi doldurma işlemi. Evet, şöyle usul usul pompanı dolduruyorsun.
Şimdi sıkmaya hazırız abi.
Tamam, o zaman hemen geçelim. Şimdi Diyar'cığım, bunun yağının kızgınlığının nasıl olması gerekiyor? Onu sorayım başta.
Elini mi batırdın sen orada?
Hayır. <laughs> Su attım.
<laughs> Su attın.
Evet.
Yani çok kızgın değil. Çok fazla da böyle düşük ısıda da olmaması gerekiyor.
Evet.
Orta sıcaklıkta olması gerekiyor. Diğer pompasını almış. Ben de aynı şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar uç kısmını. Ben de evde kullanacağım. Bilerek getirdim. Acaba şekli benziyor mu diye. O zaman sıkmaya başlayabilirsin diye. Şöyle halka halka yapıyorsun. Şekilde 10 numara gözüküyor. Sen artık alışmışsın. Kaç yıldır bu şekilde çalışıyorsun sen?
7 18.
Yaşın kaç? 11 yaşından beri bu şekilde sıkıyorsun.
Evet.
Şimdi ben de bununla deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Şöyle bir yakınlaş. Şöyle çevireceğim. Buradan elimle keseceğim. Bir tane daha deniyorum. Olay işte budur arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ama
Nedir hatası bunun? Uygun mu?
uygun.
Süper. O zaman biz bunu evde deneyebiliriz. Onu da test etmiş olduk. Tabi burada bir hatam varmış. Elimizi ıslatmamız gerekiyor. Rahat bir şekilde şöyle iteleyebilmek için arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Diyar'ın da yaptığı bu şekilde benziyor mu? Bence benziyor. Ne diyorsun?
Benziyor. Benziyor. Az çok.
Tamamdır. Az çok. <laughs>
<laughs> Az çok benziyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, tatlılar pişti. Şöyle göstereyim kıvamını. Çok da güzel gözüküyor. Sen böyle topluyorsun hepsini. Hepsini topladın. Şimdi şireyle buluşacak. Şirenin oranı ne? Şireyi de şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle şireye atıyorsun. Ne kadar bekletiyorsun şirede?
2 saniye.
2 saniye bekletip hemen şöyle kenara alıyor ve şiresini de çekiyor. Şirenin oranı ne? Ne kadar su, ne kadar şeker?
5 kilo şeker, 3 kilo su.
5 kilo şekere 3 kilo su. Biz 5 su bardağı şeker, 3 su bardağı da su kullanacağız arkadaşlar. Ve artık tadıma geçebiliriz ama fiyatı sormak istiyorum. Adet fiyatına kadar?
2.
2 TL.
Evet.
2 kilosuna kadar 35 TL.
35.
Hemen tadıma geçiyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Kendime göre çektim. Böyle sıcacık daha sıcağı üzerinde şöyle tutarsın. Oo. Çıtır çıtır.
Bunu da biliyorum.
Diyarcığım eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ve ne diyoruz? Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarız. Hemen ne yapıyorum? Eve geçiyorum. Artık tarifin yapılışına başlayabilirim. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta şirenin yapılışıyla başlıyoruz işte. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 5 su bardağı şeker ekliyorum. Bu 1, 2, 3, 4. Bu da 5.si. 3 su bardağı su ekliyorum. 1, 2. Bu da üçüncüsü. Şekerlenme olmasın diye de bir dilim limon ekliyorum. Ve şeker eriyip kaynamaya başlayana kadar durmadan karıştırıyoruz bunu. Hadi halka tatlı seviyor musun sen de?
Evet, en sevdiğim tatlı. Hemen yapayım.
Hemen yapıyorum o zaman Badeciğim. Evet, şekeri eridi, kaynamaya da başladı ve bunu kendi haline bırakıyorum. 8 dakika boyunca durmadan kaynatıyorum artık. Evet arkadaşlar, bu 8 dakika boyunca kaynadı. Hemen altını kapatıyorum bunu. Burada ne yapıyoruz? Şu limonu çıkarıyoruz ve bunun tamamen soğumasını bekliyoruz. Tatlımız sıcak, şiremiz soğuk olması gerekiyor. Bu önemli bir püf noktası. Evet arkadaşlar, bunu 1 saat boyunca soğuttum. Balkona aldım arkadaşlar. Görüyor musunuz kıvamını? İp gibi böyle dizilmesi gerekiyor yukarıdan akıtınca. Kesik kesik olmaması gerekiyor. Tam kıvamına geldi diyoruz. Şiremiz soğudu. Şimdi hemen artık tatlının hamurunu yapmaya geçebiliriz. Hazırlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. 3 su bardağı irmik unu, 2 su bardağı kaynamış su. Yalnız iyice kaynadıktan sonra 5 dakika dinlendireceksiniz. Ondan sonra kullanacaksınız kaynamış suyu. Elinizi batırdığınızda şöyle, şu an yanıyor zaten. Yanacak pozisyonda olması gerekiyor. Tam da böyle aşırı da kaynar olmaması gerekiyor. Tamamen kaynatıp 5 dakika dinlendirmeniz istediğiniz kıvama gelmesi için yeterli. Şimdi normalde 3'e 2 oranı var ya, ben 2 katını yapacağım arkadaşlar. Biraz fazla hamur olsun istiyorum. Ne yapacağım yani? 6 su bardağı irmik unu, 5 su bardağı da kaynamış su. Ve hemen başlıyoruz. İrmik ununu karıştırma kabına ekliyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5. Bu da altıncısı. Normalde yarım çay kaşığı kabartma tozuydu. 2 kat ölçek yaptığım için 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Ve şimdi de kaynamış suyu ekleyebilirim. Bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü, bu dördüncüsü. Beşincisini eklemeden bir kenarda tutuyorum. Ufaktan ufaktan karıştırmak gerekiyor burada. Şimdi bu biraz sıcak. Eller yanacak. Sıcak da olduğu için eldiven de kullanmamak gerekiyor. Daha da tehlikeli olabilir. Elinizle şöyle karıştırmanız gerekecek. Yalnız aşırı sıcak, onu da belirtmek istiyorum ama bunun usulü bu şekildeymiş. Hafiften elin yanacak dedi Diyar. Ben de <laughs> elim yana yana ne yapıyorum? Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Başta böyle alttan üste olacak şekilde onu böyle havalandırıyorsun. Bir dakika boyunca oynadım onunla ve son bardağı da ekleyeceğim. Bana diyor ki daha su verir misin? Son su bardağını da bunun içerisine aktarıyorum. Beşincisiydi bu. Ve tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Elinizle şöyle yoğurmayacaksınız çiğ köfte gibi arkadaşlar. Şöyle alttan üste kaldırıyorsunuz onu. Evet arkadaşlar, sona doğru artık hafiften yoğurmaya başlayabilirsiniz ama çok az, bir 30 saniye yoğurmanız yeterli olacaktır. Elinizle şöyle bastırın onu. Evet arkadaşlar, bu kıvama geldi. Bunu şöyle bir yayalım. Elimdekini de sıyırayım. Burada ne yapıyoruz? Üzerini şöyle bir kapatın. Kabuk tutmasın diye hem de düzeltmiş olacağız bu sayede. Bunu iyice düzeltiyorsun ve 10 dakika boyunca bu şekilde dinlendiriyorsun onu. Evet arkadaşlar, hamurumuz 10 dakika dinlendi. Hemen yağımızı kızdırmaya başlayalım. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Yağ seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir parça kızdıracağız. Tam kızgın yağ olmayacak. Orta kızgınlığa geldiği zaman artık sıkmaya başlayacağım. Ve ne yapalım? Biz de hamuru pompasını ekleyelim. Poşetinden sıyırıyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hafiften de böyle akışkan da bir kıvam var ama çok da değil. Eğer bu kıvamda değilse çok az su eklemesi daha yapabilirsiniz. Eğer katı olduysa ya da tam tersi çok cıvık olduysa irmik unu eklemesi yapabilirsiniz. En başında tabii bunu kontrol edin dinlendirmeden önce. Ne yapıyorum? Kendi hamurumdan alıyorum. Şöyle pastacı sıkma aparatının içerisine böyle yavaş yavaş ekliyorum. Ağzına kadar doldurmak gerekiyor. Şöyle usul usul eklemeye devam ediyorum bunu. Şimdi bunu doldurduktan sonra arada boşluklar olmasın diye bir parçada bastırın arkadaşlar. Yoksa sıkarken şekli bozuk olabilir. Bunun arasındaki o boşluğu aldım. Aparatımı hemen kapatıyorum şöyle. Aparatımı da kapattım. Şöyle uç kısmını göstereyim size. Görüyor musunuz?
Yıldız gibi arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bundan bende 2 tane var. Bunu her yerden temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün marketlerde satılıyor bu. Bu da hazır. Tabi bunu ne yapıyorsunuz? Üstü böyle kabuk olmasın diye, kurumasın diye hemen kapatın şöyle. Bunu hemen kenara alıyorum ve yağımızı kontrol edip artık sıkabiliriz. Bunun istediğin kıvama geldiğini nereden anlarsın? Şöyle kaşığa batırdığım hamur vardı ya arkadaşlar. Şöyle batırırsın onu. Görüyor musun? Köpürmeler başlıyor. Ben hazırım diyor. Ben de ne yapıyorum? Artık sıkmaya başlıyorum. Sıkmaya başlamadan elimle onu ayıracağım için ne yaparsın? Elini bir parça suya batırırsın ve şuradan artık sıkmaya başlayabilirsin. Hangi boyutta istiyorsan o şekilde. En son istediğin yere geldiği zaman bırakırsın onu. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. İkincisine geçiyorum. Boyutunu buradan ayarlayabilirsin. Başta kendini haline bırak. Şöyle birbirine yapışıyorsa da sonra ayırabilirsin. 3 tane sıkacağım başta. Bu da tamam. Şöyle görüyor musun? Ufak tefek dokunuşlarla birbirlerinden ayrılıyorlar zaten. Şekli bence güzel oldu gibi duruyor. Çok güzel de kızarıyor. Kıvamı da tutmuş gibi. Bunların altın sarısı rengini almasını sağlayacağız. Önce alt kısmı biraz kızaracak. Daha sonra takla attıracağız. Diğer tarafını da kızartacağız. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Takla attırıyorum. Ufaktan yol veriyorum. Daha sonra devam edeceğim. Diğer tarafına tekrardan çevireceğim. Bunlar altın sarısı rengi olduğu zaman artık çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bunlar kıvama geldi. Bunları şöyle tutarım üçünü de. Üçünün fazla yağını süzdüm. Hemen ikinci istasyona gidiyoruz. İkinci istasyonumuz nerede? Şöyle şiresi. İçerisine aktarıyorum. Şöyle bir parça şireye yediriyorum onları. Batırıp çıkar. Böyle 2-3 saniye kalması yeterli. Hemen ardından fazla bekletme, çıtırlığı gitmesin. Şöyle tutuyorsun, alıyorsun ve hemen üçüncü istasyona geçiyorum. Tepsisine aktarıyorum. Diğerini de aynı şekilde alıyorum ve tepsisine aktarıyorum bunu. Bu şekilde hepsini pişiriyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyorsun, genişten ala ala yuvarlağını çizip bırakıyorsun onu. Hemen şu uzak tarafında yapayım arkadaşlar. Rahat bir şekilde çalışabilmek için. Şöyle yine aynı şekilde bırakıyorsun. Üçüncüsüne geldim. Üçüncüsünü de onlardan uzak çalışarak yine bırakıyorsun burada. Evet arkadaşlar bunlar pişti. Şöyle tutuyorum. Fazla yağını süzersin. Şuna bakın, mis gibi pişti. Şöyle şiresini atıyoruz. Bunu da aldık. Arkadaşların arasına gönderdik. Şöyle 3-4 saniye ne yapıyorsun? Bir banyosunu yaptırıyorsun şiresinde. Ardından bunları şöyle çıkarıp fazla şiresini süzdükten sonra şöyle arkadaşlarının yanına gönderiyorsun. Bu tek kaldı. Bunu da alıyoruz. Bunları da tepsisine aktarıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar hepsini yaptık. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini aldım. Şöyle tadına bakıyorum. Bu ağzına şiresi akıyor ya. Seni cezbediyor. Çıtır çıtır da olmuş. Yani biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız arkadaşlar. Şöyle devam edeyim.
Mis gibi ya. Çok güzel. Devam ediyorum. Bundan yani insan kendini tutamıyor. Böyle 3-4 tane yersin sıcağı sıcağına. Tüm püf noktaları anlattım arkadaşlar size. Neredeyse hiçbir detayı kaçırmadığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet, Bade de tadım yapacak. Evet. Nasıl Bade? Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin değil mi?
Hı.
Çıtır çıtır. Tam senin istediğin gibi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun kızım. Bay bay yap o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.